Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane oyun vardı bende. Onun videosunu çekiyoruz. Yani öyle işte. <laughs> Kaldım bir an öyle. Neyse. Yeni bir yer açılmıştı ben oynarken. Bunu bir isterseniz bir seri haline getirebiliriz bu arada. Şöyle ne oynasak normal oynayalım. Şimdi 5 yükseltme şeyimiz var. Öncelikle bunu yükseltelim. Bunu fullleyelim hatta diyecektim, vazgeçtim. Buraya ve buraya. Tamam. Güzel. Hadi bakalım. Gün doğarken saldırırken kurtulun. Oo. Da yok ki. Ben direkt benim taktiğim direkt böyle. Oha bu ne lan? Zombiymiş. Ana. Gün doğana kadar neyse, bunu Allah'tan yavaş geliyor, hatta gelmiyormuş. <laughs> Ama çok kork. Ne ara aldın sen? Gerçi bu zombi ülkesi öyle bir savaş değil. Biraz garipmiş, bunu daha önce denememiştim. Şöyle önce şu kılıççılara abanalım. Siz ne yapıyorsunuz bir kere burada yani? Bu ne hal? Bu ne? Ne yaptınız kendinize? Bari devinizi getireydiniz. Gerçi zaten şey var. <laughs> Kalkanlı var da. Şöyle bir tane okçu alalım. Nerede bizim kılıççılar? Ben bayağı bir yükseltmiştim aslında da işte bu yeni, yani böyle nasıl desem şey tarzındaymış. İsmi neydi onun ya? Neyse boşver. Direkt öldürdüler. Saldırışa geçiyor bunlar. Uh-oh, hiç saldırmasaydım keşke. En çok okçu lazım bize şu an. Çok zor durumdayız. Ben okçuya abandım direkt. Döveriz şöyle okçuyla. Ayağından ayağından headshot. Headshot. Headshot yapınca çok iyi ölüyorlar yalnız. Headshot. Headshot. Kardeşim bir şey yapar mısın? Yani bir yardım et. Bir el uzat bir zahmet. Dur şuradan bir tane, şundan bir tane, şundan bak. Fena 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 fena. Öl da öl öl da ne yapayım daha. Şu devi yenmek zor olacak yalnız. Bir tane daha okçu alalım. Geri çekilin, geri çekilin, geri çekilin, geri çekilin. Bir tanesi yerde yatmış gidiyor ya Allah. Biraz bekleyince şey yapacak zaten. <gasps> Oha. Kesinlikle izin vermiyorum. Kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır. İzin vermiyorum, izin vermiyorum, izin vermiyorum. Aa, gittik. Bittik biz.
Dur ya. Biz bittik ya. Çok zor bir şey o ya. Yine reklam çıktı Allah. İnşallah YouTube telif koymaz. Sanmıyorum zaten. Telif olayını hiç anlamıyorum. Ben buradan <laughs> çıkayım ya. Bu biraz zormuş. Biz klasiğe devam edelim. Şimdi ben şöyle yeni bir harita yapayım. Hikayemizi de izleyelim. İnanılmaz adlı bir dünyada her biri kendi teknolojisine sahip ayrı ayrı uluslar çevrenizi sarmış durumda. Ve hepsinin tek ortak amacı sürmek. Her ulus kendine özgü savunma ve saldırı yöntemini geliştirdi. Benzersiz beceriyle gurur duyuyorlardı. Hatta öyle takın... Neyse, <laughs> okuyamadım. Silahlara tapıyorlar. Hepsi kendi yöntemlerinin olabilecek ilkelerinin diğer uluslara üretmeyi hedefliyor. Bunu yaptıkları liderlerin deyimiyle ilahi müdahale veya sizin bildiğiniz şekliyle savaş. Diğer uluslar Archidonlar, okçuluğun yolu, Swordward, kılıcın yolu, Magikill, büyücünün yolu ve Spartonlar, mızrağın yolu. Order adlı bir ulusun liderisiniz. Sizin yolunuz barış ve bilgiden geçiyor. O güzel. Halkınız silahlarına tapmıyor. Bak bu hoşuma gitti. Bu da komşu ulusların gözünde sizi bir hedef haline getiriyor. Kendinize savunmak için tek şansınız önce saldırmak. Ve tüm süreç boyunca her ulusun teknolojisini almak. Güzel güzel. Oh mis. Evet. Deniyor. Savaş başlıyor. Archidon düşmanın asla karşı koyamayacağı kadar isabetli ve yıkıcı yerleri olduğu iddia ediyor. Archidon heykelini yıkın. Archidon heykeli. Güzel. Şimdi ne diyor? Madenci al bir tane diyor. Alalım. Madenciyi kontrol etmek üzere için dokun. Madenci ile birlikte bir çanta çıkar. İki sopalı eğitim.
Bakayım artık saldır. Atak. Düşmana geç. Tamamdır, tamam. Fit. Koruyun, koruyun. Bakayım. Ve bir tane okçu ne olacak sanki ya? Dur dur. Çabuk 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 çabuk. Hızlı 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 lütfen. Hızlı hızlı lütfen. Hademeler hızlı hızlı. Tamam. Şimdi. Güzel. Hemen saldırıya geçin. Zaten bunlar çok zor bir şey benzemediği için. Şu son sopacı da gelsin. Aslında benim önceki şey yani önceden oynadığım şeyi keşke çekseymişim çünkü yani ne bileyim öyle işte. Atak, hadi saldırın millet. Ben ölmem. Bir tane okçuya mı yenileceğim lan? Oradan biri oyalar, oradan biri vurur, oradan biri pıt yapar. Ama şimdi bunlar bir şey çağır. Yıkarız be biz, yıkarız yıkarız. Ha işte takviye çağırdı, bu sıkıntı. Ama biz yıkarız yani, biz yaparız yani ya. Çok zor bir şey değil yani ya. Ya biz hemen önce heykele baksanız diyorum. Yıktık işte bu. Yo. Evet, arçidonlar yani okçu açıldı. Ve ne geldi bu sefer? Ha, geri çekil şeyi geldi. Tamam. Şimdi öncelikle şunu bir dakika. Heh, bunu yükseltelim. Sonra bunu yapalım. Güzel. Tamam, hadi başlayalım bakalım. Ay şu şey sinir etti ha beni. Pusu yerler ordunuza saldırdı. Takviye güçler gün doğumunda gelecek. O zamana dek dayanın. Gün doğana dek hayatta kalın. Fazla zamanımız yok. Hemen savunmaya hazırlayın. Madenci telaşı. Ha işte böyle olun ya. Her zaman böyle olsa. Olamaz. Görünüşe göre bir pusu kurulmuş. Hemen geri çekilin. Ya 3 kişi yenemeyecek mi madenciler? Allah'ım ya. Oo mis mis mis. Siz de halledin bir zahmet. Yani. Yani. Ben bile kendi başıma yenerim bunları.
Tamam bir zahmet bırak da ben şey yapmak istiyorum. Kendi kontrol etmek istiyorum. Bırakır mısın ya? Heh. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şey olmuyor. İyi bari. Ben okçumu olayım be. Şöyle önden pusumu kurayım ben. Ay soğuk oldu hava bir ana. Hadi bakalım. Ben önden pusu kurdum vallahi. Gelin gelin gelin. Yap. Bir daha. Allah çok yavaş çok yavaş. Heh. Dövün bir zahmet daha. <laughs> Neyse. Şöyle bayağı bir bayağı bayağı. Geliyor bunlar ya. Şunu alalım. Bu değil, bu değil. Heh, bunu alalım. Bir tane. Bir tane. Güzel. Yapın da bir zahmet. Güzel güzel güzel. Güçleniyoruz, güçleniyoruz, güçleniyoruz. Birazdan saldırıya geçeriz. Gerçi saldırımıza gerek yok. Sadece böyle heykelimizi koysak yetiyor. Güzel güzel güzel. Hadi bakalım. Lider benim oğlum. Headshot yaparım buradan size ha. Şşş, gelmeyin oğlum ben. Aslında ben bu oyunda en çok kullanmayı sevdiğim dev. Ama o da bayağı sonlarda geldiği için. Zaten biz bu oyunu bir seri yapacağız büyük ihtimalle yani. Yani öyle düşünüyorum yani. Çok ben seviyorum yani çünkü siz de seviyorsanız like atarak belirtebilirsiniz ne kadar sevdiğinizi. Ben de ona göre seri yapıp yapmam. Allah bunlar saldırmaya başlıyorlar. Evet bitti. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Güneşimiz battı. Bay bay güneş. Kazandık. Yuuu, nasıl bir sevinç şekli o ya.
Are you trying to play Among Us and have a fun time?
Yine reklam ya.
But nobody is replying or responding to your messages?
Yine reklam, yine reklam. Heh. Şöyle bunu yükseltelim. Şöyle clock. Tamam.
Sword Brat. Sword Brat bıçaklarını daha ilk temasta uzuvları koparacak kadar bilediğini iddia ediyor. Sen görürsün şimdi. O ne demek öyle? Bırak ya, bir bırak. Aa geliyorlar. Aa geliyor. Archidon yap. Allah'ım ya. Ben bir sürü hademe yapacaktım. Bir sürü para kasıp daha iyi olacaktı. Ben hallederim ya. Bana verebilir misin onu? Ya ben onu kontrol edebilirim ama ya. Ben daha iyi kontrol ederim. Bir zahmet de bırak yani. Bir telefon titredi, anlamadım. Neyse. Güzel. Ya bırak beni, bırak bırak. Hah, bıraktı sonunda. Oh. Şöyle. Archidone. Archidone. Archidon'umuza gidiyoruz yani okçumuzla. Ben burada onlara pıt diye headshot yaparım ya. Hiç gerek yok sizin şey yapmanıza bu arada. Allah, bu bana saldırmış meğersem. Ne ara saldırdınız. Hop. Şuradan heykeli yıkmaya çalışacağım biraz. Sen ne yapıyorsun lan? Ben seni ayıklarım ha. Ben seni ayıklarım. Ben seni ayıklarım. Zaten gıdım kadar canı kalmış mis. Bu da geberdi. Kime saldırıyorsun oğlum lan sen? Sen kime saldırıyorsun lan? Sen beyaz kartallara mı saldırıyorsun? Sen beyaz kartallara mı saldırıyorsun? Biz Osmanlıyız oğlum. Beyaz kartal... <laughs> Ne diyorum ben? Ben beyaz kartalım. Sizi yenerim. Sizinle mi kalm? O 1000 TL'miz olmuş bile. Salla salla salla. Ben böyle önden önden ayıklıyorum hepsini. Senin bıçaklarından da güçlü bıçaklarımız var bizim oğlum. Tabii öyle yapacağız yani. Bu bıçaklardan güçlü bıçaklarımız var bizim. Sen ne diyorsun? Bu arada arkadaşlar şey demeyi unuttum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın demeyi unuttum. Daha çok video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Böyle. Her cuma en az bir tane video atıyorum ona göre yani. Cumaları saat 3 gibi video bekleyebilirsiniz. Pardon, 4 gibi videolarımızı bekleyebilirsiniz. Şöyle yapalım. Bizim birlik ne durumda? Oo güzel güzel. Gel buraya. Gitme hiçbir. Yani ben sizi yeneceğimi biliyorsunuz değil mi? Çünkü beyaz kartallar kaybetmez, onu biliyordunuz değil mi? Hop, o da gitti.
Şöyle headshot vurayım. Abo güzel. Headshot. Olmadı. Headshot. Hadi daha. Headshot. İşte bu. Şöyle bir tane bundan, bir tane bundan. Güzel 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 güzel. Saldırıya geçeceğim de ben şunları bir halledebilirsem. Yalnız arkadaşlar bir şey fark ettiyseniz bu arçidonların yani okçuların hiç okları bitmiyor. <laughs> Tamam neyse yeterli. Oo, biz daha güçlüyüz kardeşim ya. Bu ne? Bu ne? Neyse şu son şeylerimiz de gelsin. Sonra ben bir haydi Allah diyeceğim. Gideceğim. Şöyle önünüze geçeyim. Tam en ortada lider. Hatta şöyle ben biraz önlem almış olayım da. Şöyle. Hadi sen de gel birader. Gidiyoruz. Açak. Haydi bismillah ya Allah. Bismillah Allahu Ekber. Allah. Biz okçular olarak sizi yeneceğimizi düşünüyoruz. Ben şöyle arada kaynasam mı ne yapsam diyecektim de bunlar yendi. Ne ara yendiniz siz? Siz yani. Güzel. Allah. Oo. <laughs> Öldürün onu yavrum ya. O öyle kalmasın ya. Döv beni. Tamamdır. Öyle kalmasın. Yalnız bunlar ciddi ciddi bayağı şey yaptı. Ne ara sen onu yaptın. Gerçi ben de onun taktiğinden yapacağım. Bir sürü hademe yapacağım. Şöyle hızlı hızlı kardeşim, hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Ha, bu arada 20 dakika olmuş ya. Ben 10 dakika dedim de neyse o zaman bu son maçımız olsun. Güzel. <sighs> Arkadaşlar ben biraz para biriktirip biraz savaşçı aldıktan sonra geri döneceğim. Buraları kesiyorum o yüzden. Evet arkadaşlar ben bayağı bir ordu yaptım bayağıdır. Bayağı bir. Şimdi birazdan saldırmaya gideceğim. Bu ne oğlum? Dur dur ben size göstermez miyim? Ben size gösteririm. Hadi. Hadi koçum. Bu ne oğlum ya? Neyse biz öldürürüz de.
Bu ne böyle arkada beklemiş öyle köşede, en altta gördüğünüz üzere. Köşede. O niye orada bekliyor? <laughs> Ne yapıyorsun kardeşim orada? Pusu mu kurdun? Ne yaptın sen? Güzel. Şu son 5 tane kişi de geldim, biz artık saldırmaya başlayalım diyorum ben arkadaşlar. Bu sefer cidden yapmayacağım ama. Para bitsin diyorum ama bunlar para kastıkça kasıyor, kastıkça kasıyor. Ne yapalım? O zaman gidelim. Şunları kapa ya. Boş ver, okçu. Güzel. Ve tamamdır. Artık şu son 5 kişi de gelsin, artık gidiyoruz. Bu sefer gerçekten gidiyoruz. Yani burayı yener mi? Yener. Her türlü yener. Çünkü biz neyiz? Biz Osmanlı ordusuyuz. Biz Beyaz Kartalız. Biz yeneriz. Ve tamam, son kişi de gelsin, artık gidiyoruz. Arkadan adamlar da yapacağım zaten. Şöyle birkaç tane yapayım daha. 50 tane dolmuş. Hadi hadi bismillah. Hadi bismillah. Hadi ya Allah bismillah. Yalnız şu an bir şey oldu orada. Ne oluyor? <laughs> Yener mi yener dedim yani. Ben demedim mi dedim. Hadi de hadi. Ya, takviye çağırırsan çağır, bana ne ya? Çok korkuyorum. Hani nerede takviye? Allah'ım ya, bir tane bile yok. Hadi yendik, hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Bay bay. Evet. Ne açıldı, ne açıldı, ne açıldı? Allah Allah. <laughs> Neyse. Yine reklam, reklamsız olmuyor. Burada arkadaşlar bunları reklam olarak görmeyin. Ben bu oyunları oynamıyorum. Ne oluyordu lan orada? <laughs> Neyse. Bu oynamayın oyunları, pek iyi değil. Kral tacı yaptık. Bıçağını yükseltelim. Tamam.